Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cahit Emre Tagan, yani sevilen Müslüman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size e, bir şey söyleyeceğim. E, arkadaşlar tabi velet diyenler çok çok değil de üç e, bir kişi söylemiş, üç tane yorum almış. Yok veletsin diye, yok şeysin diye. E, arkadaşlar hiç takmıyorum yani velet diyenlere, velet melet diyenlere. E, arkadaşlar o yüzden velet demezseniz sevinirim. E, neyse bunları söyleyecektim. Bir de arkadaşlar e, şimdi e, nasıl diyeyim, e, şimdi bugün e, P D iki e, çekmiştik Ali Hakan abiyle, daha doğrusu çekememiştik. Bunların e, videosunu yapayım mı yapmayayım mı diye yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ya yapmayın derseniz P D iki normal olarak oynayacağım. Neyse, ya da The Forest'da çekebilirim, bilmiyorum. Eğer şey olmazsa inşallah, fazla kastırmazsa. Ee, neyse bunu diyeceklerim bunlar da çok kısa keseceğim. Çünkü e, velet demeyin yani. Velet derseniz takmam, hani velet demişsiniz, takmıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomu da burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, e, inşallah daha çok velet demezsiniz diyeyim. Neyse, görüşürüz.